Sevgili çocuklar, değerli konuklarımız, bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz ikinci yılını kutlarken hep birlikte bizim Doğuş Çocuk Senfoni Orkestramız için de özel bir gün, yetmiş beşinci konserimizi veriyoruz bugün. Şu anda sizin dinlediğiniz Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası'nın yetmiş beşinci konseri. iki bin altı yılında kurulan ve onlarca, hatta yüzlerce çocuğumuzun geçtiği Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası bugün yetmiş beşinci konserini değerli sanatçı Cihat Aşkın'la, e, veriyor. Şimdi Türk valslerini seslendireceğiz. Değil mi? Türk valslerini kısaca sevgili Cihat Hocam.
Efendim, Türk valsleri sevgili besteci arkadaşımız Oğuzhan Balcı'nın düzenlemeleriyle beraber ortaya çıkardığımız bir projeydi. iki bin on dokuz yılında albüm olarak yayınlandı Kalan Müzik tarafından ve çok kısa sürede sizler tarafından sevildi. Türk valslerinden küçük bir seçki sunacağız bugün sizlere. İlk valsimizi Hamamizade İsmail Dede Efendi'nin yine bir Gülnihal olarak kabul edebiliriz. Çünkü o semai formunda yazılmış bir eser olmasına rağmen vals ritmi ile icra edilebiliyor. İlk Türk valsi olarak bu eseri tespit ettik ve şimdi bu eseri sunalım sizlere.
Efendim, tarih boyunca bestecilerimiz vals formunda, semai formunda eserler bestelemişler. Bunlardan bir tanesi de İsmail Hakkı Bey, Atatürk'ün de en sevdiği şarkılardan biri olan Fikrimin İnce Gülü.
Türk müziği şarkılarının unutulmaz bestecisi sevgili Erol Sayan hocamız. Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz.
Biz bu şarkıları, bu valsleri çoğunu Yeşilçam filmlerinde izledik, dinledik, hepsini hatırlıyoruz. Ve nostalji İstanbul'a çok uygun giden eserler diye düşünüyorum. Şimdi bir başka valsimizi dinleyelim. Yavuz Özüstü'nün Bir Deniz Ki Gözlerin.
Evet, son valsimiz, biraz daha eskilere gideceğiz ve Muhlis Sabahattin Ezgi'nin Hatırla Sevgili.
Evet, değerli izleyicilerimiz, yirmi üç Nisan konserimizin sonunda sizlere Vivaldi'nin kış mevsiminden son bölümü bir kez daha tekrarlamak istiyoruz. Sevgili Yağmur'u tekrar sahneye davet ediyorum.
<laughs>